Yok.
Gelmedi mi? Bir dakika. Ciddi misin?
Arabası yok abi, baksana.
Ya boşuna mı kurdular o sofrayı?
E, herhangi biri konuşur diye. Boluspor'un başkanı konuşur belki.
<laughs> Ya ilk kez şurada güzel bir düzenek kurduk. Olsun olsun. Haberim yokmuş gibi geçeyim.
Görüşürüz hocam.
Alayım da geçeyim karşıya. Bunu da yapayım da işte. Almış telefonunu açmış haber atmış biri. Götürdü arasında geçti.
Geçen maçta, geçen maçta oğlanın bir tanesi vardı. Tuncay abiyle Gökhan abi alıyor röportaj yapıyor.
Onu diyorum ya.
Geçti arkaya öyle biz de kendini telefonu el sallayalım.
Başkan gelmesi gerekiyor. Niye? Harbiden araba maraba yok.
Yok da abi gelmedi diyorum da.
Emin misin?
Gelmedi. Tuncay abi de şey abi oraya doğru gitti ha şimdi. Bak Tuncay ha gelin. Bak gelmedi.
Ha. Bulamadım mı?
Yok o biliyordu zaten gelmedi. Yukarıda söyledi bana.
Nasıl? Dur canım.
İçeride başkan yok, bir şey yok.
Ben onu bilmiyorum.
He?
Ben onu yalan diyorum.
Ha pardon, yanlış anladım ben.
Engin bilgilerimden niye yalan söylüyorsunuz? Yok benzinli mi abi?
He o gelsin, ondan bağlayıp çıkacağım ya ben de.
Sen yeri yerli. Hey maşallah.
Hani nerede yerli? Evet.
Aa baksana önceki görmüyor musun sağ tarafta?
Tabii onun da ne gidiyor?
Sağ tarafta.
Bunlar da beni görmesin.
Boluspor başkanı
Bunu götürmüştüm de kardeşi istiyor. Onu götüreceğim.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Babalar,
Başkanım nasılsın? İyisin?
Ama burada Muhammed abi. Burada Muhammed Bayram ama böyle burada şimdi bir çekiliş yapayım, bir çekilişte de şey verir. Ama bana da
Oğlum.
Röportaj mı yapacağım? Gel.
Kısa.
Uşaklar arayayım. Gerçi girdiydiler yarım.
Maskesiz çıkmıyorsun tamam. Ondan sana virüs gelmez ya. O hep alkolle temizliyor.
Bende var alkol abi.
Hiç aramıyorsun bizi ama. Ben. Karşında seni kim duruyor? Eski barmen. Ben.
Evet, yeniden mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Ziraat Türkiye Kupası'nda Trabzonspor adını bir üst tura yazdırdı Boluspor karşısında. Fode Koita'nın golüyle birlikte Trabzonspor adını bir üst tura yazdırdığını ifade ettik. İhlas Haber Ajansı Trabzonspor muhabiri sevgili Gökmen Şahin'le birlikte doksan dakikayı değerlendireceğiz. Özellikle rotasyonlu bir kadro izledik bugün Boluspor karşısında Trabzonspor'da ve bekleneni veremeyen e, birçok oyuncusunu da Abdullah Hoca ilk yarının sonunda oyundan alarak e, Bakasetas, Siopis gibi önemli e, silahlarını oyuna dahil ettikten sonra kırk yedinci dakikada, hatta kırk sekizinci dakikanın e, ilk saniyelerinde Fode Koita ile beraber Bakasetas'ın Serkan'la başlayan atak, öyle ifade edelim. Serkan'la başlayan atağa Fode Koita, Bakasetas'ın güzel pasıyla beraber topu ağlara göndermeyi başardı. Bu skorla beraber Trabzonspor adını bir üst tura yazdırdı diyelim. doksan dakikada bir ara uyku moduna girdik. E, işin gerçeği o. Yani o beklenen futboldan e, oldukça uzak Trabzonspor izledik. E, süre almayan oyuncuların e, bugünkü karşılaşmada neler yapabileceğini e, izledik ve aslında Trabzonspor'da da taraftarların yorumu da e, bu şekildeydi. Abdullah Hoca haklı şekilde bu oyuncuları oynatmıyor diye de genel bir kanı ortaya çıktı. Neler söyleyeceksin doksan dakika ile ilgili?
Şimdi e, tabii öncelikle maç adına bir şey söyleme gerek yok. Tad, tadı tuzu olmayan bir maç oldu ama e, tabii uzun süreden beri Trabzonspor forması altında olup forma giymeyen, yani süre almayan oyun, çoğunlukla oyuncular e, kadrodaydı bu akşam ve onların da e, tabii ki bir arada oynama, oynam, oynamamış olmaları e, skora da, yani futbola da etkiledi tabii ki. Yani e, açıkçası ben çok merak ediyordum. Yani süre almayan oyuncuların daha diri, daha toparlanmış, yani daha hevesli, istekli, arzulu olacaklarını gördük ama bu istek arzuyu da göremedik. Ee, tabii mecburi değişikliğe gitmek zorunda kaldı. Ee, işte Bakasetas'ı aldı, Peres'i aldı, eksik bölgeleri, yani aksayan noktalara. Ee, özellikle Yunus Mallı, işte Yusuf Sarı'nın performansları bana göre çok e, düşüktü. Yani e, Berat da aynı şekilde, onu da ekleyebiliriz.
Berat.
Ee, yani e, Bu oyuncuların bu halde bu şekilde olmalarını açıkçası ben yani bunu neye yorumlamak gerekiyor çok da anlamış değilim. Yani oyunculardan burada hatayı bulmak gerekiyor yoksa e, teknik kadronun bunları hazır hale getirememesine mi bir e, şey bulmak gerekiyor? Ama baktığımız zaman Trabzonspor bugün ligde lider bir takım. Lider takımın e, bench'teki olan oyuncuların bu şekilde bu halde olmaları çok da e, yani liderli oynayan takımın oyuncularına çok da uyuşmuş gibi dur, durmuyor, gözükmüyor. Sonuçta tribünde ha, karşınızdaki rakip belki bu maçın havası, atmosferi daha farklı olabilir. E, doğrudur. İşte bank birincilik takımı, işte siz şampiyonla oynuyorsunuz. E, denginiz bir takım değil ama sizin karşınızda diri bir e, Boluspor e, görüntüsü verdi. Fazla pozisyon vermedi Trabzonspor'a. Ha, kendileri de gerçi e, ligin e, müsabakanın ilk yarısında bir pozisyon yakaladı.
İlk on beş dakikalık dilimde iki etkili pozisyonu vardı.
Öyle yani böyle pozisyon az olan, pozisyon zenginliği az olan, e, seyir zevki az olan, e, böyle yani insanların bir an önce maç bitsin de gidelim dediği bir maç oldu.
Evet.
E, sonuçta Trabzonspor kazandı. Güzel olan tarafı e, bir üst tura çıkması. E, ben yedek oyuncuların daha e, diri olmalarını bekliyordum ama çok diri olduklarını söyleyemeyiz. Yani e, vasatın altındaydılar bana göre. E, Abdullah Avcı belki de Süper Lig'de oynadığı maçlarda bu kadar kenardan bağırmadı. E, yani böyle bir tablo. İnşallah e, onlar da kendilerini kısa zamanda toparlanır. Çünkü formanın kimde olacağı, ne zaman geleceği belli olmaz. Bir an önce toparlanır ve e, kendilerini e, müsabakalara verirler diyelim. Yani ne diyelim?
Ahmet Can Kaplan e, Kayserispor maçında da e, forma giymiş ve formanın hakkını layıkıyla vermişti. Bugün de e, gösterdiği e, performansla taraftarlardan beğeni aldı. İlk kez e, bir müsabakada e, Murat Cem Akpınar'ı da izleme fırsatı bulduk. O da oyunda kaldığı e, süreç ve oyundan çıkarken de taraftarların büyük alkışını aldı. Bu iki oyuncuya neler söyleyeceksin?
Yani tabii şimdi Murat Ahmetcan Kaplan genç oyuncu. Tabii tecrübe eksikliği var. Alt e, takımla beraber oynuyor müsabakalarını. Ee, bana göre Süper Lig'de de oynamıştı bir maçta ve ben o dönemde de onu çok beğenmiştim. Bu akşam da e, baktığımız zaman iyi bir e, duruş ortaya koydu. Yani futbol zekasına, futbol duruşuna baktığımız zaman e, belli bir kalitesi var oyuncunun, belli. Biraz tecrübe kazanması gerekiyor. Belki Trabzonspor'un e, işte onu izleyenler stoper neden arıyor diye bir sorusu sorulabilir ama sonuçta e, bu ligde tecrübe de çok önemli. E, genç oyuncular tabii ki fırsat bulması gerekiyor ama bu tarz maçlarda işte çıkıp kendilerini göstermeleri gerekiyor. Ben bana göre o şansını iyi kullanan oyunculardan bir tanesiydi bu akşam. E, diğer taraftan zaten e, işte söylenen oyuncular vardı, gö- ayrılmaları gündemde olan. Onlar da zaten bu akşam performanslarıyla bunun ortaya koymuş oldular. Neden e, gideceklerine dahil. Ha, şöyle de bir mazeret ortaya koyulabilir. E, işte uzun süreden beri maç eksikliği var. E, doğru, bir, bir, bir arada oynamayan oyuncular. O da tamam, katılabilirim ama Yani tempo olarak çok zayıftık. Biz, benim takıldığım nokta orası. Yani hiç tempo yoktu maçta. E, tempoyu ayarlayamadık, baskı kuramadık. Yani hiçbir şey yapamadık yani.
Murat Cem'in performansını nasıl buldun?
Yani o da normal, öyle çok e, üst düzeyde değil ama onlar tabii ki e, yani forma giyemeyen oyuncular, maç eksikleri var, doğrudur. E, onlar da zamanla toparlanacaklar diye düşünüyorum ama bu akşamki performansa baktığım zaman bir, bir iki oyuncu, işte sen biraz önce söyledin Ahmet Can Kap, onun dışındakileri ben işte Koita biraz çaba harcadı e, baktığımız zaman. Onun dışında
Tabii gol atması onun açısından da büyük bir moral oldu ikinci yarı öncesinde.
evet, onun, onun açısından da öyle değerlerini çok vasat buldum. Yani ben beğenmedim açıkçası Trabzonspor'u bu akşam. Yani hiç kimse beğenmedi.
Tabii şunu soracağım. Ee, <clears throat> özellikle Abdülkadir Parmak'ın yirmi bir kişilik kadroya dahil edilmesi, herhangi bir sakatlık bilgisi de paylaşılmadı Trabzonspor'da. Hafta içi yapılan idmanlarda da e, paylaşılan fotoğraflarda da kendisini gördük. Tabii ki burada e, sağlıklı bilgileri e, aktarmak durumundayız ama bugün yirmi bir kişilik kadroda yer almayan bir oyuncu olarak göze çarptı. Taraftarların da en çok merak ettiği isim oydu, neden Abdülkadir e, Parmak yok diye. O da devre arasında e, birçok Anadolu takımının listesinde olan bir oyuncu.
Ya ben Abdülkadir Parmak'ın çok Trabzonspor'dan ayrılma gibi bir düşünce içerisinde olduğunu sanmıyorum. Belki forma giyemediği için mutsuz olabilir bir oyuncunun. Her oyuncu oynamak ister. Ama şampiyonluğu oynayan bir kadroda da olmak ister Trabzonlu oyuncu. Ee, tabii tercih meselesi, yani belki e, sakatlanma riski vardı. Belki değerlendirmek istemedi o bu akşamki e, kadroya baktığımız zaman. E, bugün de doğum günüymüş. E, mutluluklar da dileyelim. Yani bana göre Abdülkadir Parmak e, bu kadroda olması gereken oyunculardan bir tanesi. E, tempo yakaladığı zaman da çok iyi işler yaptığını ben e, düş, biliyorum, gördük. Geçmişte de izledik e, Parmak'ı e, bu anlamda. E, yani dediğim gibi belki forma giyemediği için e, bir eksiklik olabilir onun üzerinde ama e, kendini hazır tutmaya çalışan, hatta yaz döneminde bile ben çok iyi hatırlıyorum çalışma yaptığını, kendine özel e, çalıştığını da biliyorum ama e, yani Trabzonspor'da forma giymek tabii ki o kadar kolay bir hadise değil. E, her rekabet de çok yüksek bir düzeyde ama inşallah da e, mutlu olabileceği yerde olur diyelim yani onun için de. Trabzonspor'da mutluysa, Trabzonspor'da değilse e, bugün doğum günü, ona da buradan mutluluklar dileyelim bu anlamda.
Son olarak transfer dedikoduları tabii ki devre bitti ee, ve çok da enteresan bir durum. yedi Ocak'ta Trabzonspor Malatyaspor'u yine bu statta ağırlayacak. E, transfer sezonu resmi anlamda on iki Ocak'ta e, start alacak. Böyle de ilginç bir durum söz konusu. Bunda e, önümüzdeki günlerde federasyonun da e, bu konuya bir el atıp e, buradaki düzenlemeyi yapması bekleniyor. E, bu noktada transfer dedikodularına baktığınız zaman Trabzonspor'da kulağına gelen bir isim var mı? Görüşmeler, Edin Visca yine e, listenin baş sırasında e, duruyor. E, Kaan Ayhan ismi geçiyor, Mert Müldür ismi geçiyor, Serdar Gürler ismi geçiyor.
Maşallah ya, maşallah.
E, Ve e, oldukça kalabalık bir listesi var e, Trabzonspor'un bu noktada. Sana ulaşan bir bilgi e, var mı transferde?
<laughs> Ya bu transfer işi zaten sıkıcı olmaya başladı artık yani. Gerçekten ben transfer dönemi geldim böyle şey oluyorum, böyle sıkılıyorum yani. Hakikaten öyle. Ha, insanlar da merak ediyor transfer kim gelecek, kim gidecek diye. Yani burada transferde çok transferlere çok takılmamak gerekiyor. Yani burada e, Trabzonspor'un durumunu değerlendirmek lazım. E, Trabzonspor hangi pozisyonda, hangi şartlar altında transfer yapabilir? Bunları irdelemek lazım. E, sonuçta şampiyonla oynuyorsunuz doğru ama kulübün geleceğini de düşünmek zorundasınız. E, tabii ki e, rakamlar var. Şimdi Edin Visca'da çok bahsedildiği için onu anlatayım. Yani şimdi altı yedi milyon euro gibi bir bonservis bedeli isteyen bir kulüp, Edin Visca'nın da iki buçuk milyon euro gibi bir kazandığını düşünürsek, ya burada matematik çok daha iyi olmaya gerek yok matematik hesabı yapmak için. Siz de e, mevcut kadronuzdaki oyunculara e, bir buçuk milyon tavan ücret, artı işte yedi yüz bin lira da imza parası, son yaptığınız transfer, bir iki nokta iki verdiğiniz yerde iki buçuk milyon euro alan bir oyuncu hangi rakamlara Trabzonspor'a gelecek? Bunu ben çok merak ediyorum.
bir nokta yedilere gelecek e, inancını taşımıyorsun.
Yok, yanlış. Yok, yanlış. Yani öyle, öyle bir şey, hangi oyuncu gelir? Yani bizim Karakaş'ımıza Karakaş'ımıza mı hasret Visca? Ha, öyle bir şey. Bir defa iki kulüp arasındaki ilişkiler de zaten çok iyi değil baktığımız zaman. Ha, burada e, Başakşehir kendi menfaatini düşünecektir. Rekabeti bence, rekabeti derken yani transfer piyasasını hızlandırmak veya daha üst seviyeye çıkartmak için, daha çok kazanç elde etmek için burada e, Trabzonspor ismi de çok gündeme geliyor, geçiyor e, bir şekilde ama şimdi yedi milyon, altı yedi milyon euroluk bir beş, beş milyon euroya da insan ne, ne değişecek? Ha, taksitlendirme diyorlar. Yani o rakamları Trabzonspor'un bir defa oyuncuya verme şansı yok. Yani cidden yok yani. Ha, veren varsa biri buyursun versin, bilmiyorum. Ama kulübün kasasından öyle bir para çıkmaz Edin Visca için. Yani bunu söyleyeyim ben. Ha, olur mu?
Örtüş, örtüşen yorumlar biz de bugün yayınımızda ben de aynı şeyleri söyledim, evet.
E, olur mu? Olur mu? Ha, olabilir. Olmaz diye bir şey yok. Burası Türkiye. Her şey transfer piyasası. Ama zor olur olsa dahi. Yani Başakşehir bir defa onu sana aynı şartlar altında sana vermez. Yani diyelim ki İstanbul'dan bir kulüp istiyor onu. Ee, sen de aynı rakamları sana vermez. Gider oraya verir, sana vermez. Yani böyle bir e, ilişkimiz var o kulüple beraber. Yani ha, belki oyuncuyla hocanın e, diyalogları iyi olabilir. E, Türkiye'ye getirmiştir onu, doğru, ayrı bir şey ama burada kulüp söz sahibi. Oyuncudan daha çok kulüp söz sahibi.
Ki bonservisi bir oyuncu.
Yani kulüp söz sahibi. O yüzden bunu her gün bakıyor, bakıyoruz, yazılıyor, çiziliyor. İnsanlar merak ediyor. Edin Visca, Visca. Ya gelecek olan gelir. Şehir burada. Yani şartlar bu, imkanlar bu. Şimdi onu getirdiğin zaman diğer oyuncular demeyecek mi kardeşim hayırdır ne yapıyorsun sen? Ya belki de Edin Visca tabii ki katkı sağlar. Ben kalitesine bir şey demiyorum. Aslında onu konuşmuyorum. Ben ekonomik boyutunu anlatıyorum ve e, takım içerisindeki e, sağlanmış huzur e, bir anda değiştirebilirsiniz. Yani bunlara da çok dikkat etmek lazım.
E, Puşaş Union Berlin forması giyiyor, yirmi iki yaşında.
Konuşuyor ya, Trabzonspor görüştü oyunculardan e, bir tanesi e, ama e, yani bu transfer görüşüyorlar.
Çok fazla süre alamaması aslında Trabzonspor'un elini güçlendiriyor bu noktada.
Çok fazla, evet yani.
Oyuncu da e, forma giyebileceği, süre alabileceği bir takıma gitmek e, istediği.
Ya oyuncu zaten bizim izleme komitesi e, veya teknik direktör Abdullah Avcı izleme komitesi e, belli bir şeyden geçiyor zaten. Elekten geçiyor bunlara. Orada formaya giymeyebilir ama oyuncunun belli kalitesi vardır. Bir, bir kumaşı vardır.
Tabii Polonya milli takımında süre alan bir oyuncu.
E, yani yani bir kumaşı olduğu için de Trabzonspor kurmayları dikkatini çekmiştir. Yani e, onun için forma giymiyor diyor. Hani bizde de oynayamaz mantığı yok. Ha, bak belki sürekli forma giyen bir oyuncu takımında gelip bizde bir şey yapamaz. Yani onu zaten bugünkü scout ekibine baktığım zaman e, buraya ayak uydurup uyduramayacağı, yani bu oyuncu kasetten izleyip de hadi gidip alalım demiyorlar yani.
Efecan Karaca ve Serdar Gürler ki Serdar Gürler bir dönemde Trabzonspor e, forması giydi. Şu anda Süper Lig'de çıkış yapan e, oyuncularından biri, e, gerçekten e, önemli katkılar sağlıyor takımına bu noktada. Efecan Karaca zaten e, sezon başında da Trabzonspor'un e, gündemine gelen bir oyuncuydu. Oyuncu ısrarla Trabzonspor'a gelmek istedi ama Antalyaspor e, Başkanı ve kulüp yöneticileri bu oyuncuyu bırakmak istemedi. Astronomik bir e, para talep edildi Trabzonspor'dan. Bu transfer rafa kalkmıştı. Yine devre arasında e, Efecan Karaca ve Serdar Gürler ikilisinin e, Trabzonspor'la ismi anılıyor. Genel anlamda Trabzonspor kiralama e, formülüne e, yönelmiş durumda transferlerde. Bu iki oyuncu hakkındaki yorumun ne olur?
Yani Serdar Gürler ismi bence geri planda şu aşamada. Ama Efecan Karaca ismi daha ön plana çıkıyor. Hem maliyet açısından hem yerli oyuncu olması anlamında hem de ligi iyi tanıması anlamında. Hani Edin Visca tabii o da var ama şimdi baktığımız zaman Efecan Karaca transferi daha şey duruyor. Daha sıcak duruyor. Yani e, oyuncular da zaten Trabzonspor Kulübü, oyuncunun da istekli olduğunu biliyoruz buraya gelmek için ama sonuçta e, kulübüyle görüşülmesi gereken e, bir konu. Son dönemlerde oradan yaptığımız transferler de var. E, ilişkiler de bu anlamda iyi, iyi seviyede. E, Efecan transferini Edin Visca'ya göre ben daha yakın görüyorum. E, ama tabii zaman gösterecek. Yani bu transfer e, mevsimi, dönemi e, yani takımın ihtiyacı olan mevkiler zaten belli. Bu mevkileri de e, kapatmak için, yani bu mevkilerdeki eksikliği gidermek için de Trabzonspor yönetimi şu an e, çalışma halinde, halinde çalışıyor. Bugün maça dair bazı yöneticiler gelmedi. Sırf bu transfer konularını daha netleştirme adına.
Çok çok teşekkür edelim.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzına sağlık sevgili Gökmen.
Evet sevgili izleyenler, İhlas Haber Ajansı Trabzonspor muhabiri sevgili Gökmen Şahin'le birlikteydik. Onun da en son cümlesinde ifade ettiği gibi Trabzonspor'da bazı yöneticiler bugünkü karşılaşmaya iştirak etmediler. Onlar da maçın e, maçı tribünden takip eden e, yöneticilerin de maç biter bitmez e, stadyumdan ayrıldıklarını ifade edelim sizlere. Ben Tuncay Lako, sevgili Emrah Paça ile birlikte hem Trabzonspor Boluspor maçının e, yorumunu hem de transfer e, gündemini e, sizlerle çok kısa da olsa değerlendirdik diyelim. Yayında ve yapımda emeği geçen bütün arkadaşlarım adına mutlu, huzurlu, sağlıklı bir akşam geçirmeniz temennisiyle. Hoşçakalın, mutlu akşamlar.